Ebu Mes'ud el-Bedri radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Bakara suresinin sonundan iki ayeti geceleyin okuyan kimseye bunlar yeter. Bu konudaki diğer bir rivayette Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Evlerinizi kabirlere çevirmeyiniz. Şüphesiz şeytan içinde Bakara suresi okunan evden kaçar. Yine bu konudaki son rivayette Übey ibn Kâb radıyallahu anh'ten. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ey Ebul Münzir! Allah'ın kitabından ezberinde bulunan ayetlerden hangisinin daha büyük olduğunu biliyor musun? Diye sordu. Ben, Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum dedim. Bu cevabım üzerine elini göğsüme vurdu ve ilim sana mübarek olsun ey Ebul Münzir buyurdu. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Bakara suresinin son iki ayeti olan Amener Rasulü'yü her gece okumak, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti olup, bizim de bu sünnete uymamız en büyük fazilet sayılır. 2. Bakara suresinin son iki ayetini okuyan kimse, bu sayede dünya ve ahiret saadetine nail olur. Bu iki ayet o kimseyi kötülüklerin her çeşidinden korur. 3. Bu ayetler imanın tecdidine ve dolayısıyla her gece yeniden manevi bir güç kazanmaya vesile olur. 4. Amener Resulü dua olarak kişinin dünya ve ahiret hayırlarının hepsini her gün Allah Teala'dan bir kere daha temenni etmesi anlamına gelir. 5. Müslümanlar içinde Kur'an okumak, namaz kılmak, dua etmek ve Allah'ı zikretmek suretiyle evlerini canlı kılmalı, ölüler yurdu olan kabre çevirmekten sakınmalıdırlar. 6. Nafile ibadetleri evde yapmak daha faziletlidir. 7. Bakara suresini okumak, mahiyetini kavrayıp üzerinde düşünmek, ahkamını uygulamak faziletli amellerden biridir. 8. Bakara suresini yukarıda sayılan özelliklere dikkat ederek okuyan kimsenin yanından şeytan uzaklaşır.
9. Kur'an'ın bazı ayetleri diğerlerinden faziletlidir. Bu ayrım bazı ayetlerin eksik ve noksan olduğu manasına gelmez. 10. Ayetel Kürsi'nin büyüklüğü, muhtevasının büyüklüğü ve kapsayıcılığıyla alakalıdır. Çünkü bu ayet Allah Teala'nın bütün isim ve sıfatlarının esasını teşkil eder. 11. Übey ibn Kâb, sahabenin önde gelen ilim ehlinden biridir. Onun bu vasıfla anılmasının sebebi Kur'an hafızı olması ve onun bilgisine sahip bulunmasındandır. 12. Kendini beğenme ve kibir hissine kapılmamasından emin olunan kimseyi yüzüne karşı methetmek caizdir. 13. Kur'an'ın faziletli olarak nitelendirilen sure ve ayetlerini okumak, okuyana büyük sevap kazandırır. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şerifleri uygulayabilmeyi nasip eylesin. Amin.